E kapı kapı Orada sonra
Tamam işte ama tamam de. Tamam de artık harun, bir de zaten var.
Tot tot nazar demiştim gitme.
Ha, doğru mu ne?
Ne kadar bahset.
Ne çekile büyük büyük.
Ne kadar bahset.
Kek vardır, arka kek vardır, ma çekile büyük büyük.
Kapısı çekilsin. Ama çıkarım,
Ya sen tek de işaret okar. Biraz morekar ziyare.
Kadar bir motor koşarsın.
Morekar koşacak ama bana karşı
Meryem'in kıymetini bil. Meryem'in kıymetini bil. Otur.
Abi Cemil, ben sana şey yapıyorum ha. Ne oturayım? Oturma içinde. İşte dur.
Morekar çizimi bana mı? Bana pek mi? Çünkü morekar oldu son tarı morekar okar.
Ya, tek yapıyorum.
Bravo var cebinde. Tamam da ala kaçı da kam sıra okar. Tamam onu.
Ya sen delisin ya sus sen konuşma sen delisin.
Ya vereyim de zaten bak ha yaptı işte.
He.
Ne ya erkek ne var?
İbo'nun İbo'nun kıymetini bil. İbo seni çok seviyor.
O başımı örtmeyin ne olmuş ben? Ben zaten dilim kapanıyor, konuşamıyorum.
İbo, İbo oturuyor oturuyor.
Ya İbo'yu ne gerek var? İbo almadı ben İbo'yu. İbo getirdi çelerini götürdü, gitti attı oraya. Karını şimdi karını çöpe koyduk.
Peki
Yataklar nerede? Ben yine gittim, biz orada üstünü yırttım orada.
iki,
Yataklarını kendi getirdi. Herkes dedi dükkan için getirdi, dükkan için getirdi.
o değil, değil. Ben söyledim o lafı. İbo söylemedi. Hani kaynanamı besliyor falan olayını. Ben söyledim. İbo'nun bir suçu yok. Sen yanlış anladın o zaman. Sen İbo'ya o zaman kızdın. Vallahi ya.
Hele sen bu bırak bırak sen nereye gidiyorsun nereye sen sen.
Sen ne dedin? Sen ne, ne yaptı? Tamam, yorumu getirdim o getirdi.
Hele nereye gidiyorsun nereye?
Bana ver.
E tamam bir tarım oldu.
Ha, hadi bilmem ne oldu?
Bas şimdi bas.
Ha, bana hep sana bir söylüyormuş.
E ya biraz tamam biraz karı.
Hep hep geziyormuş. Ben benim yaşımda kimse. Bir tek geliyor, başka kaç geliyor yine.
E doğru.
Haydi başka kimse yok ki.
Ama sen daha yeni gidelim.
Başka şurada bir kırdım verdi. Ötekiler hep bir memleket. Dedim zaten diyorlar, zaten orada burada gitti. Buraya gitti, gitti.
Tamam da senin o de yazık karım tamam. Yani darama da senin o de yazık karım.
Meryem'in bak Meryem tamam konuşuyorsun, şey yapıyorsun ama Meryem seni seviyor.
Yeter ya, yeter. Ha ha, anladım.
Ee,
Ben mahkeme götürüyor. Benim sözüm. Niye bu kadar şurada senin yanında demedim ki. O zaman yine geldim, para istedim, vermedi, senin yanında geldim, vermedi. Dedim benim anam, benim anam şeyde, yalnız bir şeyde.
anası kim? Nasıl?
E ben de teyzem olaydım da kal. E ben de teyze ol.
Şey yapma, şey yapma.
Önce niye kalıyordun? Önce şu sırada kış boyu yatıyordun. Şimdi sıkılıyor musun?
Yok, inkar etmiyorum.
E inkar etmiyorsan şimdi derdini.
Şimdi seni yaptın yeter bana.
Mugoya neymiş? Demişim anam gerçeği bu.
E ne başka?
Ama yıllarca ben senin peşinde doktorlarda geldim, çocuklarım okulda geldi ki açsız zaten şimdi dünyayı
Ha.
Yani biraz da annen haklı yani.
gidiyor.
Senden zaten bir oluyorsunuz. Ki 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 gülüyorsunuz. Annene gıcık veriyorsunuz. Ben bilmiyor mu diye.
Olursan olursan. Yok ben inkar etmiyorum. Ben doktorlara da götürdüm, burada kalıyorum.
Yine yaparım.
Oğlum burada kalıyorum. Şimdi ben sonra artık o bir... Ben sana şey diyorum yani. Sen bugün kardeşime diyorum. Benim babam Antep'te çıkarsa, Antep'e gelirse benim hanımın mezarı da senin pasta bunlar isteyen tutarsa yanıma gelirse benim bir kere yok dedim yok dedim.
Yok yok. Senin kalbinde kötülük yok. Senin kalbin temiz.
Var, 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 benim benim karnım temiz.
Senin kalbin temiz temiz. E sen ikide
Ya ben kalktım akşam oldu ben ne bu?
ne yapıyorsun gidip?
E nereye gideceksin? Nereye? Nereye? Akşam oldu, nereye gideceksin?
Daha yemek yiyecek, daha çay içecek.
Sana ne? Sana ne? İçeri. Ben yiyeyim.
Tamam nereye gideceksin? Akşam oldu da nereye gidiyorsun?
Şurada ne olur? Ha, ne olur? Tıkramadım.
Ekran tutmak filan işte.
Ne oldu ki ne mi?
Kınaklı tekrar korkan tutmak filan işte.
İbo, İbo ile geçen de konuştuk. İbo diyor ki kaynanama bir davetiye gönderdim, yanına getirdim diyor. İki sene yanında kalsın diyor İbo.
Bırak burada götür.
Tamam, tamam. Tamam.
Televizyon.
Biraz biliyorum farkına, farklarına gidiyorum. Gönderiyorlar olsa.
Zaten biz orada seni seven bir İbo'dur. Başka ne Salman, ne Hasan, ne Ayşe, ne Zeliha, sen hiçbir sevmiyor.
Tamam. Ben şeyde
Sadece İbo seviyor seni.
Fidanla sanmadan duymamışlar ki, ben sanmışlar ki ben oradayım, ben de kardeşim gibi miydim? Sarı kardeşimin evinde miydim, orada beş oradayım. Fidan'ı sanmadı, bizi sanmışlar ki ben oradayım. Doğru oraya gitmişler. Orada konuştukta demişler ki, bu demiş ki, sen anam gelirse, gözüme görünürse, ben gözüme öne gelmesin, gözüme öne gelirse, ben denizde ölürüm. Ben sahmanda ölürüm. E ölürmesin onlar evinde, ben de kızımın yanında ölürüm.
Yengeden bahsediyor da yok yok, olan geçti, eski şey geçti geçti.
Bir, bir sene, bir sene, bir sene. Benim babasının memleketinde o kovuyorum zaten. Benim babasının evinde memleketimde evde o kadar malım mülküm yok muydu? Benim hiç devram yok, kurt gibi çocukları genç.
Sen ihtiyarsın.
Sen ihtiyarsın, evinde otur, yemek verirlerse ye, yemek vermezlerse hiç sesini etme, ne derlerse he de.
Niye? Niye? Yok, ben evimde otururum. Ben onların kapı istiyor ki yettiğimizde orada girdiyse, yani yukarıda girdiler. Ben de orta evde kalıyordum. Alem orada demiş ki, buraya gelirse, gözüm görürse, ben zamanında ayrılırım. İşte yazamları oradalar, ben de kızımın yanındaydım. Şimdi kardeşimin yanına geldim, iş bitti, ben de evime gideceğim.
Ya işte o bir sinir anında yoksa zaten, zaten de seni seviyor.
Ya bu zaten sana, zaten her zaman sevebilir sana. Zaten gene
Zaten de seni seviyor, öyle deme, deme.
yolda bir kaza yapmışsınız arabayla.
Sen biraz
O zaman diyorlar sebep sensin o kazaya diyorlar. Yoldaki otobanda gelirken sen Salman'ın başını beynine yemişsin, o kaza yapmışlar. O zaman sen zaten dedi, o zaman hep onun yüzünden kaza oldu dedi.
Yok ölecekse sinirlendi.
E ne bileyim.
Ama kendileri şeyinde oturuyorlardı, ben de arkada oturuyordum. Salman diyor, nerede kazandım? Salman yola gidiyor. Nerede Salman'la konuşuyor.
Yola zaten öyle dedi. Dedi ki kazaydı onun yüzünden.
İşte hepsi öyle.
Nasrettin Hoca gibi arabayı ters binmişsin.
Hepsi öyle. Bakın hepsi gibiyse, işte bu şeyler hepsi öyle.
O da o ben yapar.
Yok, beni bırakın.
Tamam gideceğim, gideyim, beraber gideceğim. Sen bizim eve götüreceğim ben. Seni benim evime götüreceğim.
Ben orada yakında oturacağım.
Sen ev, Türklerin evinde ne işin var?
Arası ne zaman gidecekler beraber.
Ben seni yarına götürürüm. Hiç merak etme. Kayıtsız ol. Sen şurada bir rahat ol hele. Burada rahat eder misin bizim eve giderik.
Kim gidecek?
Ama Zaki gene de seni seviyor. Zaki seni seviyor. Ben biliyorum onu.
Ya otur otur yine birden kalkmaya kalkıyor.
Geldi geleli şuraya getirdi. Bak ben yalan söylemem.
Dur tamam.
Hı.
Ee, anası babası geldiler, geldikten sonra yapıyorlar. Yapacağımızı yaptı, konuşlarını yaptı, gittiler. Sonra da geldi gitti babasının evine. Beşinci gün orada kaldı.
Ben ben
Salman da gitti ki getirer.
Ben şöyle duymuyorum. Ben kulağım biraz daha duyuyorum.
Salman da gitti ki oğlunu getir.
Ha.
Ben de hasta orada bir akrabamızdır, komşumuzdur. Bir adam ölmüş. Ben çocukları evde bıraktım, ben de gittim dedim. Hem başsağlığını dilerim, hem de gelirler gelirse beraber geliriz. Orada şeyde beraber geliyor, yola geldim. Yolda diyor, senin anam bizimle gitmesin. Senin anam bizimle gitmesin.
Öyle mi diyorsun sen? Allah Allah.
Ben yüz sefer söyledim, yüz sefer milletin hepsine söylemiştim.
Allah Allah.
Dedi anam bizimle gitmesin. Tamam dedi, öyle gitmesin. E dedi ki size ben evime gittim, çocuklarım evde. Orada ben pazarcıya kardeşimin yanına gittim. Kardeşim de devleti değil bir adam gönderdi pazarcıkta, köye gönderdi, gel, gel Salman'ın yanına, Salman aldı getir. Gitti Salman aldı getirdi. Benim oğlum kardeşim Ali çocuğum, çocuğum var ya.
Aha.
Konuştu, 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 iyilik de yine de. Tarlanın dostunu, mopsunu hepsini vermişim.
Yine getirdi beni getirmedi. Sonra benim büyük kardeşim geldi, beni çocukların içine getirdi. Arada yalan söylüyorum.
Ama dışarı elin içine gelince zaten diyor ki ben kaynanamı çok seviyorum diyor. Öyle diyor. Elin bizim yanımızda öyle demiyor.
Tabii tabii.
Ben diyor, o beni sever diyor, ben onu seviyorum diyor.
Öyleyse siz demediniz ki, siz şeye gittin. Ben de burada kaldım. Burada değil. Filan telefon etti dedi, anne gel. E şimdi filan yanına kaldım şimdi. Tekrar mesela geldi dedi. Ana dedi gitti eve gidiyor, şeye gidiyor. Ben filan beni aldı götürdü eve. Üç ay ben beraber filanın yanındaydım. Onun biraz yerimize tuttu, bitirdi. Ben tekrar da kardeşim gibi geldim. Orada da biraz yaptım, bir şey yaptım. Birinde ben dedim artık evime gideyim yeter.
E peki sen zaten öyle şey ettin. Meryem sana ne kötülük etti ve sen böyle Meryem'i şey ettin.
Meryem iki bakın içinde de.
Sana bir de onu anlat bana. Ben onunkini bilmiyorum. Daha duymamışım. Zaten sen duydun mu?
Ne diyor, yeter bakın.
Şeye küçüktü. Yok yok sıkıştır. Ne var?
Yok yok sen onu bana söyle ki ben gideceğim. Sen de.
Meryem'e yaptığını söyle.
Meryem sana ne kötülük etti onu bana anlat.
Yine söylesin.
Neler?
Zaten ikini biliyor. Öğrendik.
Öğren.
Söyledin anladık. Bu Meryem sana ne kötülük etti.
Ama burada bir şey ben.
Söyle ben haklısam artık suçlasın beni.
Aklımda bana bir şey boş ver getirdi, bana veriyor.